İhale geldi. Duymayan kalmasın.
Tiyatro severlere gına geldi.
Satılıyor tiyatrolar. Haberiniz olsun diye.
İhaleye hayır.
Derya bulvara çıkıyoruz. Ramazan geldi, hoş geldi. Tiyatroya ihale geldi. Duymayanlar kalmasın. Tiyatrolar satılıyor yine. Ramazan geldi, hoş geldi. Sanata ihale geldi. Faşizmin parası kalmadı. Sanata icra geldi. Duymayan kalmasın. Tiyatrolar satılıyor yine. Haydi siz yürüyelim. Sahip çıkalım tiyatroya. Yine sanata ihale geliyor. Sanat yerleri, yürüyüşlerimiz, eğlence tiyatrolar satılıyor. Duymayan kalmasın. Akün Şinasi elden gidiyor. Hayır, sanata evet, ihaleye hayır.
Evet, ihaleye hayır, sanata evet. Bize avuk atanlar, doymadınız mı paraya? Tiyatroyu satanlar, satamazsın, satamazsın tiyatroyu.
Satamazsın, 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 tiyatroyu satamazsın. Ayın 21'ini de göbek möbek atamazsın. Satamazsın, satamazsın, tiyatroyu satamazsın, satamazsın, gazeteyi satamazsın.
Aslında 21'ine çağrı yapmak için burada 21 Temmuz saat 11'de Akün Şinasi sahnesinin ihalesi burada olacak. Başkent dayanışması ve Ankara'nın tatilde olmayanları da burada olacak. Şimdi açıklamamızı yapıp ondan sonra kurum temsilcilerine söz vereceğiz.
Hükümet bizi narkozsuz ameliyat etmeye çalışıyor. Akün ve Şinasi sahneleri 21 Temmuz 2014 tarihinde tekrar ihaleye çıkıyor. Başkent Ankara'da uzun yıllar Çağdaş Sahne adı altında ev sahipliği yapan salon, 15 Şubat 1998 tarihinde Medea adlı oyunla devlet tiyatrolarının Ankara'daki 6. sahnesi olarak Şinasi Sahnesi adı altında hizmet vermeye başladı. Devlet tiyatroları Akün sinemasının kapatılmasıyla alışveriş merkezine dönüştürülmesi planlanan girişimi engelleyerek başkente aynı adla yeni bir tiyatro salonu kazandırılmasını sağladı. Akün ve Şinasi sahneleri açıldıktan bugüne kadar devlet tiyatrolarının başarılı projelerine ev sahipliği yaparken Türk tiyatrosunun ustaları da bu sahnelerde sanatseverlerle buluştu. Ankara'da birçok büyük prodüksiyon bu sahnelerde Ankaralı seyircilerle görücüye çıktığı gibi Ankara dışından gelen özel, amatör ve yabancı tiyatrolar da Ankaralılarla bu sahnede buluştu. Devlet tiyatroları bu sahnelerde onlarca oyun, yüzlerce temsil vererek Ankaralıların tiyatro açığına cevap verdi, vermeye devam ediyor. Hükümete sanatın önemini anlatmaya çalıştı. Dünyada var olan örneklerden bahsetti. Bu sahneler aktif dedik, anlamadı, anlamak istemedi. Akün ve Şinasi sahneleri Emek İnşaat bünyesinden ayrılsın ve Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından satın alınsın önerisini getirdi. Bu sahneler Ankara'nın ve Ankaralıların belleğinin bir parçasıdır. Sahneler yıkılmasın istedik. Ankaralıların belleği yağmalanmasın, yok edilmesin, şehir ve şehirlilik kimliği kaybetmesin istedik. Duymak istemiyorlar, Kulaklar duysun diye buraya davullarla geldik. Akün ve Şinasi sahnesi satışa çıkartılmak ihanettir. Kente karşı ihanetin ihalesi olmaz. Hükümet yaşam alanlarımızı daraltarak nefes alanlarımızı yok etmek istiyor. Bizi narkozsuz ameliyat etmeye çalışıyor. Amacı yaşatmak değil, öldürmek. 21 Temmuz 2014 saat 11'de tüm Ankaralıları Akün ve Şinasi sahnelerinin de satışa çıkarıldığı ihaleye hayır, sanata evet demek için Akün önüne çağırıyorum. Ben Ankara, Başkent Dayanışması.
Tiyatroları satarlar, ekmeğimize aşk atarlar. Size bu tiyatroları sattırmayız, sevinçten göbek attırmayız. Satamazsın, satamazsın, tiyatroyu satamazsın, işimizi bozamazsın, seyirciye çatamazsın, satamazsın, satamazsın, tiyatroyu satamazsın, seyirciye dalaşma sen, boyundan büyük işlere karışamazsın. Evet, ihaleye hayır.
Akün ve Şinasi sahnesini satışa çıkartmak, tek başına bir tiyatro binası, Cumhuriyet döneminin çok önemli hayatımızda yeri olan bir mekanının satılması değil aslında, yaşam alanımızın daraltılması, anılarımızın satılması ve sanatla birlikte özgürlüğümüzün satılması anlamına geliyor. Özellikle hükümetin kültür ve sanata yönelik uyguladığı her bir politika aslında insanları evine kapatmaktan başka bir şey değildir. Cumhuriyet döneminin özgürlükçü değerlerinin kültür ve sanat alanındaki yaşamımızı zenginleştiren o modernizmin devamının bir ürünü olan sanat bugün hayatımızdan çıkartılmaya çalışılıyorsa, Akün Şinasi tekrar ihaleyle satışa çıkartılmaya çalışılıyorsa, arkasından geleni çok iyi okumak lazım. Arkasından gelen diktatöryel bir rejimin evlerine kapatılmış insanlarla birlikte yönetildiği faşizm rejimidir.